Yaşadığım hayatın neredeyse her dört gününden biri bu camianın içinde geçti. Kısacası bütün gençliğim geçti. Sevindiğimiz, üzüldüğümüz birçok anıyı burada yaşadık. Sezonun sonuna kadar hedefimizi kovalamak için elimizden gelen her şeyi ortaya koyacağız. Hayatımda çok şampiyonluklar yaşadım. İnşallah Allah bize böyle bir şampiyonluğu nasip eder. Ya o duyguları ya biraz evvel ifade ettim. Her Altaylı'nın kalbinde e, şey farklı benim algım. Her Altaylı'nın da bendeki algısı çok farklı. Dolayısıyla bugün kulübe dönüp ilk kez antrenmana çıkmak, onlarla beraber olmak benim adıma da heyecan verici. Camia adına da heyecan verici ve benim için fazlasıyla gurur verici. Dolayısıyla kısa bir süre kaldı. Bu kısa sürede yapmamız gereken çalışmaları yapacağız. Ve düşündüğümüz her şeyi inşallah gerçekleştireceğiz. Önümüzde ciddi bir sınav var bizi bekleyen. Ama buraya laf olsun diye gelmedik. İnandığım için, bu kulüpte yıllarımı verdiğim için, bu kulübe bu kadar hizmet, bu kadar uzun süre yaptıktan sonra burada görev almanın kaçınılmaz bir durum olduğu benim açımdan son derece önemli. Ve hep birlikte düşündüğümüz hedefe gideceğiz. Gerçekten heyecanlıyım. Yani <laughs> çok kolay bir şey değil. Yani bir insan için yaşanmışlıklar. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sağ olun.